Yenilikçi ve lider marka 'Cup'ışalım mı? Özel yarış parkurlarından kırmızı halıdan geçilerek çizilen rota Naviga Cup. Naviga Cup, Yapı Kredi Private Banking ana sponsorluğunda ve birbirinden değerli alt sponsorlarla rotasına devam ediyor.
Özel yarış parkurlarında yer alan dönüş şamandıralarına sponsorlarının adını veren Naviga Cup, ülkemizde hep ilklere yelken açma liderliğini de sürdürüyor. Amaç, yenilikçi, heyecanlı yarışları sürekli kılmak. Yarış yatçılığının tescilli marka ismi Cup'ışalım mı 2010, bu senede 70 tekne ile start aldı. Her sene değişen tekne modelleri, yeni tasarımlar ve gelişmiş teknolojiyle üretilen yelkenlerin de denendiği Naviga Cup'ta ayrı ayrı verilen iki startla yatlar ilk gün kapı şamandıralı sosis rotada kapıştı. İkinci gün yine şamandıralı coğrafi parkurda yelken bastı. Belirlenen sınıflarda alınan sürpriz sonuçlar, verilen protestolar ve kapışma hırsından doğan küçük çatışmalar yarışların rengini bozamadı. İlk gün yarış yatçılığının olmazsa olmaz mücadelesi Orsa Pupa parkurda düzenlenen iki yarış, planlanan serinin de ilk galiplerini ortaya çıkartmıştı. İkinci gün IRC 1 ve 2'nin birlikte koştuğu coğrafi yarışta ondan fazla teknenin erken start alması, yeni start heyecanı olarak yerini IRC 3, 4 ve 5'e bıraktı. Ardından IRC 1 ve 2'nin yenilenen startında yaşanan erken çıkışlar, bu sınıfın yarışa katılımını 30 dakika geciktirdi ve 3. start verildiğinde yarışın en heyecanlı yeri Fenerbahçe sığlığını belli eden Digavsing Şamandırası dönüşünde yaşandı. Ardından Pide Adası önünde atılı Helly Hansen Şamandırası adeta balon savaşlarının yaşandığı yerdi. Bu mevkiden sonra Suadiye ve Caddebostan kıyı bandına paralel bir rotaya geçildi. Naviga Cup'ın özel rotasında şimdi sırada Moda İskelesi önüne atılı şamandıra ile Digavsing Çakarı arasındaki Orsa Pupa ayağı vardı. Finişler geçmiş yıllarda olduğu gibi yine Kalamış Koyu'nda alındı.
Yarış yatçılığı tarihimizde gerçekleşen ödül törenleri içinde ayrı bir yeri olan Cup'ışalım mı da bugüne kadar 900'e yakın tekne start aldı. 2010 senesinde yeni tekneler ve değişen ekiplerle sürpriz sonuçların alındığı Naviga Cup Cup'ışalım mı da ödüller 30 Haziran günü İstanbul Yelken Kulübü bahçesinde düzenlenen unutulmaz törenle sahiplerini bulacak. İşte bu senenin ödül avcıları.